Sen kimsin? Ne yapıyorsun be?
Bunları görmen lazım. Sana göstermem gereken şeyler var. Bunları göstereceğim sana, biliyorum çünkü sen yaptın. Senin yaptığını biliyorum.
Neden bahsediyorsun sen? Kimsin sen?
Bahar her şeyi hak ediyor. Efsun da öyle. Keşke ölselerdi.
Öyle mi? Ben seni öldüreceğim şimdi. Ben seni öldüreceğim.
Bitmedi. Bitmedi, daha var. Daha var, bir tane daha var. İşte bak.
Ömer! Ömer! Hemen arama kurtarma ekiplerine haber ver, hemen! Neden çektin bu görüntüleri? Orada ne işin vardı senin? Sen neyin peşindesin?
Paranın. Bana para vereceksin. Bana para vereceksin yoksa bu görüntülerin hepsini polise götürürüm. Bana para vermek zorundasın.
Şantaj mı yapıyorsun bana?
Bak. O poliste neler konuştuğunu duydum. Eğer ben bu görüntüleri polise götürürsem sen hapse girersin. Bin lira istiyorum. Yok. Beş, beş, be, beş bin lira istiyorum. Bana beş bin lira vereceksin.
Beş bin lira. Şaka mısın sen ya? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Sen zengin değil misin? Besbelli ki zenginsin işte. Para ver bana. Bana para ver yoksa polise giderim dedim sana. Bak yaklaşma. Yemin ediyorum bıçağı saplarım ha. Ah. Ah. Tamam, tamam bırak beni ne olur. Tamam ne olur bırak.
Şimdi, birincisi sen bana şantaj yapamazsın. Çünkü benim sakladığım hiçbir şey yok. O görüntüleri de istediğin kişiye götürebilirsin.
Tamam ne olur yapma. Tamam.
Gel buraya.
Tamam. Tamam yapma ne olur. Git. Yapma bak ne olur. Ne olur yapma.
Defol git evimden.
Bari yiyecek bir şeyler ver lütfen. Bak benim gidecek hiçbir yerim yok. Çok açım. Hiçbir şey yemedim günlerdir lütfen. Lütfen gidecek hiçbir yerim yok. Çok açım, bari yiyecek bir şeyler ver ne olur. Lütfen.